Kıymetli hemşehrilerimize Afet İşleri Daire Başkanlığımızın merkezi olan AKOM'dan seslenmekten mutluyuz. Sizlerle bu akşam buluşurken özellikle bütün yurttaşlarımızın kurum ve kuruluşlardan yapılan bütün çağrılara çok etkili bir biçimde katılmalarını ve sürece işbirliği şeklinde bakmalarını takdirle izliyorum. Şu anda trafikteki yoğunluğa baktığımda bu kooperatif çalışma, işbirliği içerisinde olma İstanbullu'nun gerçekten özellikle son 5 yıldır çok etkili bir biçimde katıldığı bir husus. Afetle mücadelenin zaten yegane başarısı toplumun işbirliğiyle olabilmesi mümkün. Bu açıdan bütün İstanbul'da hemşehrilerime teşekkürü bir borç biliyorum. Tabii az önce saat 18 itibariyle Sayın Valimizin açıklamasını özellikle bekleyerek sonrasında bir takım paylaşımları sizlerle yapalım istedim. Ki valimizin çocuklarımıza, gençlerimize okulların yarın tatil olduğunu duyurması elbette hava koşulları açısından çok kıymetli. Ama en çok da muhtemelen İstanbul'umuzun çocukları buna çok sevinmiştir. Tabii umarım güzel vakit geçirirler, faydalı ve verimli bir günleri olur yarın için ve ilerleyen cumartesi, pazar için özellikle. Kıymetli hemşehrilerim, tabii bütünüyle büyük bir mücadele içerisinde bütün kurum kuruluşlar. Dün de aktardığım gibi şu anda da 11.916 personel sayımızla sadece İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin etkin, aktif personeli sahada sizlerin bu anlarında size hizmet edecekler ki bunun dışında kamu kurum ve kuruluşlarının çok yönlü, başta ilçe belediyeleri olmak üzere emniyetinden jandarmaya, özellikle yol üzerinden baktığımızda Kuzey Marmara Otoyolu'ndan 3. Köprü'ye birçok sorumluluk alanlarıyla beraber İstanbul'u etkileyen karayolları kapsama alanıyla beraber çok etkin bir çalışma söz konusu. Tabii emniyetin, diğer kuruluşların her alanda etkin faaliyetleri sürecek. Bu kapsamda büyük bir seferberlik bu tür anlar. Bu manada emeği geçen bütün emekçi dostlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz İstanbul'da hemşehrilerimiz adına.
Dediğim gibi 11.916 personelimiz işinin başında. Özellikle iş makine sayımızı yine veriyorum. 3375 iş makinemiz var. Bunun dışında yine özellikle köylerde etkin görev alacak olan anlaşmalı kar küreme aparatlı 170 traktör çalışacak. Vinç ve kurtarıcı sayısı 53 tane ile sahada olacak. Yine metrobüs güzergahında da aralıksız ulaşımın sürmesiyle ilgili 44 araç ve iş makinesi de sürekli faaliyet halinde olacaklar. Tabii dün başlayan bu kar yağışı ile ilgili bugünün zaten biraz durağan olma ihtimalini konuşmuştuk sizlerle paylaşırken. Ancak ifade edelim ki meteorolojinin buradaki uzman dostlarımızın meteorolojiden aldığı raporlar doğrultusunda bize aktardıkları bilgiler ışığında yarın sabah itibariyle daha etkin bir kar yağışının İstanbul'a girmesi bekleniyor. Sabah erken saatlerde başlayacak olan bu yoğun kar yağışı beklentisi cumartesiyi de kapsayacak şekilde devam edecek. Tabii bir yandan sıfırın altında eksi derecelerde devam edecek olan hava sıcaklığı karın yoğun bir biçimde birikmesini, bu aynı zamanda cumartesi ve pazarla beraber devam etmesi beklentisi yüksek. Bu yönüyle bütün bu bakışı elde ettiğimizde söylenecek tek şey var. Yani bugünden çok daha fazla tedbirli, özellikle trafiğe çıkma konusunda vatandaşlarımızın özellikle ve özellikle yarını çok daha tedbirli bir şekilde geçirmesi gerekiyor. Bunun bir başka anlamı, imkanınız varsa aracınızla mümkün olduğu kadar yarın trafiğe çıkmayın ve toplu taşıma imkanlarından faydalanın. Araç sayısı ne kadar az olursa gerçekten sahadaki tedbirlerin daha güvenli bir biçimde gerçekleşmesi söz konusu. Kaldı ki bir araç bile bazen yolda kaldığında bütünüyle bir aksı, bir yol akışını engelleyebilecek bir pozisyonda. Bu bakımdan ben özellikle yarını da hazır Sayın Valimizin okulların tatil edildiğini ve özellikle sadece okullar değil aynı zamanda Kamu kurumlarında görev yapan engelli ve 8 yaş altı çocuğu bulunan kadın çalışanlar, hamile personel gibi birçok kapsama içinde olan personelin de bu şekilde çalışmayacak olması bir yanıyla işimizi bu yönüyle de kolaylaştırıyor. Bu kapsamda diğer vatandaşlarımızın da yarını çok yüksek seviyede tedbirli geçirmesini buradan özenle duyuruyorum ve vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin buna üst seviyede uyum göstereceğine de inanıyorum. Şunu ifade edeyim, tabii ki sahada sorumluluğumuz devam edecek, bütün kurumlarla işbirliğimiz devam edecek. Aynı zamanda evsizlere kış hizmeti sunmaya devam edeceğiz. Sadece bizim tesislerimizde şu anda 493 evsiz vatandaşımız misafir edilmektedir. Bu misafirlik sadece barınma değil, yeme içme, bir takım ihtiyaçlarını karşılama, başta eşya olmak üzere, giyim olmak üzere. Yine yanı sıra özellikle vatandaşlarımıza dönük sağlık taraması, ilaç desteği, yine bu vatandaşlarımızın özellikle memleketlerine gönderilmesi ve aileleriyle buluşturulması ile ilgili de çalışmalarımız sürdürülüyor. Birçok noktada kumanya ve mobil malzeme dağıtımı çalışmalarımız bugüne şu ana kadar devam etti. Bundan sonra da devam edecek. Burada bir hassas durumda özellikle sokak hayvanları, sokak hayvanlarına rutinde yapılan dağıtım özellikle yarını da içine alacak şekilde önümüzdeki 3 gün yüksek seviyede kar birikmesi tehdidiyle beraber bir kısım sokak hayvanlarının yerinde beslenmesine daha özenli davranılacak. Hatta bir kısmı ile ilgili özellikle sahada görev yapan veteriner sayımız da bu anlamda arttırılacak. Muhtemeldir ki diğer kuruluşların da ilçe belediyelerinin de bu anlamdaki çalışmaları daha da etkin hale getirilecektir. Mobil tuvalet hizmetleri ile ilgili yine hazırda ekiplerimiz olacak. İhtiyaç olan sahalara katkı sunacaklar. Bu anlamda şu anda yine toplu taşıma ile ilgili açıkçası ek seferlerle beraber güçlü bir İETT ağımız İstanbul'da hizmetlerine devam ediyor. Metrobüs önemli. Özellikle o aksın açık kalması konusunda etkin çalışacak ekiplerimiz metrobüsü açık tutacaklar. Elbette metro seferlerimiz ve tramvay seferlerimiz de gece 2'ye kadar hizmet edecek şekilde tasarlanmıştır.
İhtiyaç halinde tabii ki ek sefer koyma gücümüzün olduğunu da vatandaşlarımızla paylaşalım. Bu arada bir miktar havaalanlarında sefer iptalini zaten takip etmişsinizdir. Belli oluyor ki bu yağış sürecinde yine makul seviyede bu iptaller olabilir. Bu kapsamda da bilgi alarak vatandaşlarımızın hareket etmelerini öneririz. Bütün bu yönleriyle çalışmamızın özellikle sağlıklı sürdürülebilmesi açısından vatandaşlarımıza talebimizi yineliyorum. Özellikle yarın sabah erken saatlerde yoğun bir biçimde artması beklenen kar yağışından ötürü lütfen vatandaşlarımızın özel araçlarıyla zorda kalmadıkça, mümkün oldukça elbette çıkacaksa da kar ve kış koşullarına uygun ise donanımları çıksınlar ama onun dışında çıkmamalarını öneriyoruz. Toplu taşımayı kullanmalarını ve bu şekilde hareket etmelerini öneriyoruz. Bu yönüyle bütün vatandaşlarımızın bütün yollarda, izde çalışan arkadaşlarımıza yardımcı olacaklarını ve inşallah sorunsuz 21 Şubat'ı 22-23 ki pazarı da katarak geçireceğimize olan inancımız tamdır. Şimdiden emeği geçen bütün dostlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu arada motor ve kurye taşımacılığının da iptal edilmesi valilik tarafından duyuruldu. Bu hassasiyetin önemli olduğunu buradan duyuralım. İlavesinde özellikle uzun araçların, tırların da bu yönüyle tedbirli davranmaları çok önemli. Çünkü çoğu zaman özellikle geçtiğimiz kar deneyimlerinde bu zor koşullarda onların da çıktığı takdirde karayollarını zorda bıraktığını biliyoruz. Bunu da uyarılara ekleyerek bütün vatandaşlarımıza sağlıklı bir hafta sonu diliyorum. Karın berekete dönmesini diliyorum ki %70'i aşmak üzere olan bir baraj seviyemiz var. Umuyorum karın topraklarımıza ve barajlarımıza bol bereketinin dışında hiçbir negatif etkisini yaşamayız. Hepinize sağlıklı günler.